Yeşilyurt ilçesi Yaka Mahallesi 203 ada 10 nolu parsel ile 215 ada 29, 49, 50, 54, 55, 56, 60, 61, 62 nolu parsellerin GES yapılmak üzere 25 yıl süreyle MASKİ Genel Müdürlüğü'ne tahsisin yapılması hakkındaki Plan ve Bütçe Komisyonu raporu.
Mülkiyeti Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait İlimiz Yeşilyurt ilçesi Yaka Mahallesi 203 ada 10 parsel numaralı taşınmaz ile 215 ada 29, 49, 50, 54, 55, 56, 60, 61, 62 parsel numaralı taşınmazların MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından Güneş Enerji Santrali GES kurulması amacıyla bahse konu parsellerin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 Taksim E ve 75 Taksim D maddelerine istinaden 25 yıllığına MASKİ Genel Müdürlüğü'ne bedelsiz tahsis edilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Komisyon raporu dosyasını oylarınıza tevdi ediyorum. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. 1 megawatt güneş enerji santralinin GES işletme hakkını sosyal ve iktisadi işletmelerine alınarak MASKİ'ye devri hakkındaki Plan ve Bütçe Komisyonu raporunu okutuyorum.
1 megabayt büyüklüğünde Güneş Enerji Santrali'nin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 Taksim E maddesine istinaden 25 yıllığına MASKİ Genel Müdürlüğü'ne bedelsiz tahsis edilmesi.
Oylarınıza tevdi ediyorum. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.